Evet arkadaşlar, geçen videoda Örümcek Zindanı 1.75 level macerasını nasıl tamamlamamız gerektiğini anlattık. Burada da 75-95 level macerasını nasıl tak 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 diye yapacağımızı anlattık arkadaşlar. Bu yüzden bu videoları dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer yeni sunucuya başlayacaksanız burada da şimşekli item ve şeytanlı itemleri nasıl yapacağız? İtem kombinasyonlarımız neler olacak? Hangi itemlerden ne kadar para kazanacağız? Örümcek Zindanı çöpçülüğü, sürgün mağarası çöpçülüğü ne kadar para kazandırır? Bunları sizinle konuşuyoruz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Close your eyes.
Evet arkadaşlar, 1 levelden 75 level olduk. Şimdi sıra neye geldi? Sürgün mağarasına gitti arkadaşlar. Evet, Barones yapmadan da sürgün mağarasına gidebilirsiniz. Yani bir titan kalkan, bir siyah çelik, bir zehir kılıcınız olmadan da sürgün mağarasına gidebilirsiniz. Güzel 34 bir artı 7 artı 8 dolunayınız varsa zaten büyülü keskinliğiniz G, büyülü zırhınız G, dehşetiniz G, 75 level oldunuz, bir de ejderha dönüşü skillinizi G açacaksınız. Tabi 85 levele geldiğinizde 5. 86 levele geldiğinizde 5. G'yi de açacaksınız arkadaşlar. O da parmak darbesi olacak. Ejderha dönüşü daha etkili slotları keserken. Ama parayı nereden kazanacağız ve kostüm yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir de Titan kalkanı illaki ihtiyacınız var ve 85 levelden önce muhakkak Barones'i kesmeniz lazım ki Titan kalkan elde edebilirsiniz. Çünkü 85 levelden sonra drop olmuyor. Wiki'de yazdığına göre de öyle. Parayı nasıl kasacaksınız arkadaşlar? Söylediğimiz gibi 50 levelden sonra Örümcek Zindanı'nda drop açılıyor. Siyah yuvarlak kalkanlar, beşgen kalkanlar, artı 4 60 level silahlarını direkt satıcıya satacaksınız. Hiç pazara koymayacaksınız. Artı 5 21 levellik kasklar, artı 4 40 levellik kasklar falan falan böyle. Yani bunların hepsini pazarda satabiliyorsunuz. 61 level kalkanları, bunların hepsi size para ki 75 level olana kadar da yerden muhtemelen 40-50 M kadar sadece yerden toplayacağınız bir para olacak. Pazara sattığınız itemler zaten sizin performansa ne kadar git gel yaptığınıza, envanterinizi ne kadar doldur boşalt yaptığınıza bağlı olarak değişir. Ayrıca pazardaki satılan eşyalara göre değişir. Ama benim tahminim siz 75 olana kadar 200-300 M yaparsınız. Yani 200-300 milyon yang, 2-3 won para yaparsınız. Bu 2-3 won yang won'u da arkadaşlar kendimize kostüm yapmak için kullanacağız. Çünkü evet, göreceli olarak Örümcek Zindanı'nda kostümsüz de girebilirdik ama sürgün mağarasına kostümsüz olarak girersek çok zorluk çekeriz. Şöyle sizinle hemen sürgün mağarasına gidelim arkadaşlar. Işınlanma yüzüğünüz olacak zaten. Işınlanma yüzüğü olmadan nasıl gideceğinizi gösterdik bir önceki videoda. Bu şekilde arkadaşlar direkt sürgün mağarasının önüne doğru geliyorsunuz. Kan taşı almanız lazım. Kan taşı. Kan taşı ama nesne marketten alacaksınız. Kan taşı görevini yapmakla uğraşmayın arkadaşlar.
Şöyle 12 epe birkaç tane alın. 5 tanesi zaten indirimliymiş. 49 hep. Çok makul bir fiyat. Alın. Kan taşını Nesne Market'ten alın. Sürgün mağarasına girin. Biz de girelim sizinle. Orada da neler yapacağımızı konuşalım sürgün mağarasının içerisinde. Arkadaşlar burada öncelikle mama odasında kasılmamız lazım. Mama odasındaki slotlar hem daha zayıf sürgün mağarası ikinci kata göre, hem de arkadaşlar zehir ve 61 zırhları düşüyor. Dediğim gibi bakın siyah çelik yapmanıza gerek yok. Uyduruk bir 26 level zırhı, 34 level zırhı pazardan alabilirsiniz. 15 şimşekli. Onunla sürgün mağarası mama odasına gelirsiniz. 61 level zırhlarını 15 şimşekle yapmak için efsun atarsınız. Efsun denersiniz. Zırhınızı ejderha yani 61 ruh plaka herhalde. Sura 61 zırhı yaparsınız. 15 şimşekli. Ama dediğim gibi yani 85 levele gelene kadar kesinlikle Barones'e girmeniz lazım. En azından burada uyduruk bir zırhla gelip zehirinizi düşürürsünüz. Güzel bir zehir yaparsınız. Bu zehirle birlikte gidip Barones kesersiniz arkadaşlar. Böyle olabilir. Şimdi sizinle mama odasına gidelim. Daha önce mama odasına gitmeyenler. Şimdi sizin tabi manunuz falan olmayacak. Normal bir neyiniz olacak. Bu video ile birlikte senkronize gidebilirsiniz. Bakalım hareket hızımızı da 200 yapalım arkadaşlar. Sizler de bu video ile birlikte mama odasına gidin. Şöyle buradan hemen bir sol yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle biraz hızlandırılmış olarak geldik ama ben videonun sonunda hem mama odasına gelişi hem de sürgün ikinci kat komutanlı oda büyük odaya girişi normal hızında göstereceğim. Normal ata binmiş olarak göstereceğim. Hızınız eşit, yani benimle eşit hızda senkronize bir şekilde gidebilin diye. Bunun dışında arkadaşlar burada çok ciddi mama düşüyor. Buradaki slotlar da daha kolay kesilmesi. Yani şöyle söyleyeyim, kırmızı slot yok burada. Kırmızı slotlar zordur. Öyle söyleyeyim yani size. Buradan zehir düşer arkadaşlar. 61 level silahı düşer. <coughs> 61 level zırhı düşer. Cennetin gözü bilezik düşer. Bitkiler düşer. Boss kesmek için. Yani dediğim gibi Barones'i dediğim gibi daha sonra da kesebilirsiniz. Özellikle buradaki bitkilerden şebnemlerinizi yaparsınız. Kritik saldırı, savunma, delici şebnemlerinizi yaparsınız. Büyü hızı şebnemlerinizi yaparsınız. Daha sonra 85 level olmadan zaten Titan kalkanı da 81 levelde giyeceksiniz. 81 level civarına geldiğinizde Barones'i denersiniz yapmayı. Barones'ten Titan kalkanınızı, çeliğinizi, yine tekrardan zehirlerinizi, kin kılıçlarınızı falan pazarda satmak için de ürünlerinizi düşürürsünüz arkadaşlar. Burada kasmak kolay. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Otomatik avda değil de manuel kasacaksanız 70 şimşek bile yeterli olabilir. 70 şimşek bile yeterli olabilir. Birazdan efsunlara değineceğiz. Nereden efsun alacağız? Yani kostümsüz de burada kasılabilirsiniz. Yani 70 şimşek, 80-100 şeytan yeterli burada aslında. Mama kasmak için, level kasmak için. Ama burada en fazla 80-81 levele kadar güzel exp geliyor. Ondan sonra kesinlikle sürgün ikinci kata çıkmanız lazım. Hadi şimdi birlikte sürgün ikinci kata gidelim. Evet arkadaşlar, yürüyerek geldik ama bizim zaten birden fazla hani 15 tane BBS aldığımız için bizim 75 tane ışınlanma yüzüğümüz olacak. Burada ışınlanma yüzüğünde şöyle burada kullanamazsın diye aşağıdayken basabiliyorsunuz ama sürgün birinci katta indiğimizde gösteririz. Sürgün ikinci kata da ışınlanabiliyorsunuz. Direkt bu girdiğimiz yerin önüne ışınlanıyorsunuz ve geçitten geçip ikinci katın içine girebiliyorsunuz. O yüzden vakit kaybetmeden yani bu ışınlanma yüzüklerinizi de vakitten kazanmak adına kullanabilirsiniz. Şimdi böyle ikinci katın başına sürgün mama odasına, büyük odaya, komutanlı odaya gidelim. Ejderaltı odaya. Evet arkadaşlar, Ejderaltı oda denen sürgün ikinci kat büyük komutanlı odaya geldik. Burada 6 7 6 tane komutan var arkadaşlar. Ama buraya dayanamazsanız, mesela buraya dayanamayabilir çarınız. Buraya dayanamazsanız ama yani şamanla gelirseniz büyülü bir silah suru olarak büyülü keskinlik, dehşet ve büyülü zırhta G olduğu zaman kesinlikle dayanırsınız. Dayanamama gibi bir durumunuz yok arkadaşlar. Kesinlikle dayanırsınız.
Burada da arkadaşlar şimdi burada düşen mama miktarıyla alt katta düşen mama miktarı arasında ciddi fark var. Burada 70 level silahları falan çok az düşüyor. Zehir ve bitki aynı oranda düşüyor. Yani burada biraz daha zehir, hani 75 silahları biraz daha fazla düşüyor. Çakır kuşu olsun, zehir olsun, aslan kılıcı olsun. Burada biraz daha işte şeytan kanadı çakram olsun, orkide çan olsun. Burada biraz daha fazla düşüyor. Ama ve lakin aşağıda 70 level silahları hani mama diye tabir ettiğimiz silahlar daha fazla düşüyor aşağıda. Yani birinci kattaki sürgün mağarası birinci kattaki odada arkadaşlar. Yani orada para yapmanız daha kolay buraya göre. Yani benim dediğim gibi 81 levele kadar orada hem mama kasın hem level kasın. 81 levelde barones yapın. Bir titan kalkanınızı yapın. Bir siyah çeliğinizi yapın. Zehrinizi zaten burada düşürürsünüz. Buraya ister doluyla girin, isterseniz bir artı altı muharebe düşürün Kızıl Orman'dan. Ya da 9 kuyruk Sarı Kaplan Hayaleti, bunların sandıklarından çıkartın. Alev Kral, bunları kesin bunların sandıklarından çıkartın arkadaşlar. Muharebeyle de gelebilirsiniz. Mesela bir artı altı muharebe yaparsınız. %20 şeytanlı falan. Burada zehir düşürene kadar sizi götürür. Onu da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hem yani şaman ve sur olarak girdiğiniz zaman çift çar sizin burada dayanmama gibi bir şansın, bir durumunuz yok arkadaşlar. Bundan dolayı burayı asla ihmal etmeyin. Burayı kesinlikle değerlendirin. Dediğim gibi burası zorlayabilir. Sadece iki kişi koymak. Burayı değerlendirebilirsiniz. Bakın burada da 1, 2, 3, 4, evet 4 adet komutan var arkadaşlar bu odada da. Diğer odada 6 tane komutan var. Komutanlar niye önemli? En çok XP komutanlar veriyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada komutan sayısı daha fazla, slot sayısı daha fazla tabii ki. İcabında pelerin basabilirsiniz. Ayrıca otomatik hava atmadan manuel kasmanız lazım eğer kafaya oynuyorsanız. Getirip şöyle köşede sıkıştırıp kesebilirsiniz. Bir değineceğimiz nokta da arkadaşlar, kalkanınız burada sersemlik bağışıklığı olsa da sersem yiyebiliyorsunuz. Yani bu sizin kalkanınızın çalışmadığı anlamına gelmiyor. Ama kalkanınızda sersemlik bağışıklığı olsa da sersem yiyebiliyorsunuz burada. Şimdi hemen bir sürgün mağarası başına gidelim. Oradan da ne efsunlar kullanacağımızı konuşalım. Evet arkadaşlar, sürgün mağarasında bize lazım olan item ve efsunlar nelerdir arkadaşlar? Şimdi öncelikle en yüksek ulaşacağımız zaten silah hariç şeytan, 120 şeytan.
Şimşek de 91 itemler. Çünkü kolyeyi ve ayakkabı yine artı 7 seviyesinde alıyorum arkadaşlar. Ve elementer korunma taşı ile birlikte 101 şimşeğe ulaşabiliyoruz. Şimdi burada bilinen bir yanlış, yani böyle şöyle söyleyeyim. Şimdi ben Grena Matmitsi Grena taktım ama Matmitsi Grena takmanız şart değil. Şimdi ben bu sunucuya geldiğimde şimşek tılsımı almak istemiştim ama çünkü burada da bilgelik iksirleri falan dolu olduğu için bir elementer koruma ve güç taşını birlikte takmak istememiştim. Bir şimşek tılsımı 10 wonken bu 5 wondu. Bu yüzden bu benim için daha karlı olduğu için ben Grena tercih ettim. Ama sizin Grena takmanıza gerek yok. Siz zaten elementer güç taşı taktığınız için üzerinizde 10 şimşek gücü var. Yani bir şimşek gücü bile olsa yetiyordu. 10 şimşek gücünü elementer güç taşından, 10 şimşek dayanıklılığını da elementer korunma taşından alacaksınız arkadaşlar. Yani herhangi bir simya yapmanıza gerek yok buraya girdiğinizde de. Bunun dışında neye değineceğiz arkadaşlar? Şimdi kaska 15 şimşek 20 şeytan, hani en elit ne yakılacağız? 15 şimşek 20 şeytan. Zırhımıza 15 şimşek, yanına hiçbir şeye gerek yok. Kalkanımıza sersemlik artı 20 şeytan arıyoruz ve bundan taviz vermiyoruz. Kesinlikle sersemlik ve 20 şeytan lazım. Neden? Çünkü kalkanı zaten hem sürgün mağarasında hem de büyülü ormanda kullanacağız. Bileziğimiz 15 şimşek 20 şeytan. Buradan taviz verebiliriz. Kasklı şeytandan da taviz verebiliriz. Küpemiz bir artı 6 cennetin gözü küpe olacak arkadaşlar. O da yine 20 şeytan. Yanına ekstra bir şeye gerek yok. Tabii ki gelirse seviniriz. 20 hareket hızı, işte SP, absorbe falan falan gelirse güzel olur. Kolyemiz bakır kolye artı 7 arkadaşlar. Oradan da bir 8 bir şimşek dayanıklılığı alıyoruz. HP falan gerek yok ama HP olursa da iyi olabilir. Çünkü sürgün ikinci katta komutan odasında biraz daha dayanmanız kolay olabilir. Bir 1000-1500 HP'niz olsa iyi olur. Tabii ki yanına 10 kritik 10 derece falan bulursanız süper. Ayakkabımız altın bezeli ayakkabı olacak arkadaşlar. O da artı 7 kafidir. Ona da yine 1500 2000 HP yanına 5-10 kritik getirirseniz sizden iyisi yok. Silahımız dediğimiz gibi arkadaşlar buraya girerken bir artı 35 ört, artı 7, artı 8, artı 9 dolunayla girebilirsiniz. Dolunay düşüremediğiniz bir tane artı 6 muharebe yapabilirsiniz. 20 şeytanlı. Bununla girebilirsiniz. Sorun değil. Buradan zehir düşürmeniz lazım çünkü. Kuşağınız dediğimiz gibi 15, 17, 18, 19 emiş bir kuşak yaptınız kendinize. Buna öncelikle bir GB'ye emdirebilirsiniz. Daha sonra kastığınız yerlerden düşürdüğünüz, mesela işte yine muharebe düşürmek için Kızıl Orman'a gittiniz. Bir sarı ejderha yayı artı 6 falan emdirebilirsiniz hasar artışı sağlamanız için.
Daha sonra buraya geldiğinizde silersiniz. Düşürdüğünüz havalı çelik yayı yüksek ortalamalı. Artı 6 artı 7 bastıktan sonra emdirebilirsiniz. Kostümlere gelelim arkadaşlar. Kostümümüz 15 şimşek. Başlığımız 15 şimşek 20 şeytan. Eğer silah fişi varsa da oraya 20 şeytan gelecek arkadaşlar. Şimdi bizim maksimum yapacağımız dediğimiz gibi silah şeytanı hariç 120 şeytan 101 şimşek arkadaşlar. Ama bize ne lazım biliyor musunuz? Yani 91 şimşek 105 şeytan yapsak yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimşek kırığımız olabilir. Bu kırıklıkları kostümlerde ya da kask ve bilezikte değerlendirebiliriz. Yani o 15 şimşek 6 şeytan geldiğinde de durabiliriz. Çünkü çift efsun yakalamaya çalışıyoruz. Ciddi masraf demek. Bunun dışında 91 şimşek 105 şeytanı tamamladığınızda siz sürgün mağarası 2. kat Ejderaltı odada, büyük odada, komutanlı odada çok güzel şekilde kasarsınız. Direkt 95 levele kadar yürürsünüz. Bunun aşağısına düştüğünüzde ya birkaç tane grup arkadaşına ihtiyacınız olacak ya da komutansız odalarda daha uzun süre kasacaksınız arkadaşlar. Tabii ki buraya gelirken artık bir pet yapmış olmamız lazım. Bir maymun peti olsa yeterlidir. Yani bize bir 5-6 savunma, bir 8-10 HP verse çok güzel olur. Yine mini dalımız yanımızda arkadaşlar. Eğer set bonusu veren bir pet yoksa, nesne markete gelmediyse yine marka basmayı ihmal etmiyoruz. Saldırı markalarını basmayı ihmal etmiyoruz. Hareket hızlı iksiri, saldırı hızı, yani mor iksir, yeşil iksir basmayı ihmal <coughs> etmiyoruz arkadaşlar burada. Nitekim bir Ayşe eventi de geçirmiş olacaksınız buraya gelene kadar. Buradan elde ettiğiniz kritik delicileri de burada kullanabilirsiniz. Yine dediğimiz gibi dikkat edeceğiniz bir noktada burada 85 level olmadan arkadaşlar Barones'e girmeniz lazım ki titan kalkanınızı ve siyah çeliğinizi düşürebilin. Evet, siyah çeliği Kızıl Orman'dan da elde edebilirsiniz. Kızıl Orman'ın sonundaki slotlardan ama şans işi, yani çok uzun bir uğraş sonucu, yani bir gün iki gün boyunca düşmeyebilir. Bunun yerine Barones'ten 3-5 tur girdiğiniz zaman elde edebilirsiniz. Bunun dışında 61 level zırhını kullanarak burada devam edebilirsiniz. İster yine Kızıl Orman'da metinlerden düşürürsünüz. İsterseniz buraya 26 level 32 34 level zırhıyla 15 şimşekli gelirsiniz. Birinci kat mama odasında 61 level zırhınızı düşürüp onu da efsunlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ya da Barones'i kestikten sonra da düşürdüğünüz çeliği 15 şimşekli yapabilirsiniz. Bu varyasyonlar size ve olayın gidişatına bağlı, item düşürme şansınıza bağlı. Şimşeğinizi yaptınız, şeytanınızı yaptınız, girdiniz, kasıldınız, çıktınız arkadaşlar. Burada sadece yerden size günlük 20-30 M para geliyor arkadaşlar. Sadece yerden topladığınız mamaları pazarda değil de direkt NPC'ye sattığınız zaman bile burada günlük en az 30-40 M arası para gelir arkadaşlar. Bir de öyle yani günlük 50-60 M para kasacaksınız ki sunucu başı için çok önemli, çok büyük bir para bu. Günlük 50-60 M. Bu da minimumunu söylüyoruz. Eğer bu mamaları pazarda satarsanız bu parayı yanında düşecek tabii zehir kılıçları, Diğer ortalamalı silahları saymıyoruz bile. Yani sizin burada günlük 1-1,5 won, hani 100-150 M getiriniz var ki sunucu başında günlük 100-150 M demektir. Çok ciddi bir para. Yani diğer sunucularda bütün gün boyunca melee dönseniz eşit seviyede app kuponu satın alabilirsiniz bu paraya. Tılsıma ihtiyacınız yok. Kalkan buraya girerken titan kalkan olmasına gerek yok. Bir artı 7, artı 8, 61 level kalkanı, sersemlik ve 20 şeytan olabilir. İlla titan kalkan olacak diye bir şart yok. Hatta o kalkanı gidip büyülü ormanda dahi kullanabilirsiniz. Ama kalkanınız ister titan kalkan olsun, ister 61 kalkanı olsun, sersem artı 20 şeytana muhtaç. Sersem artı 20 şeytan olmalı. Siz sur olduğunuz için kalkanın artı 9 olmaması sizi çok sıkıntıya sokmaz. Çünkü hem büyülü zırhınız var hem de dehşetiniz var. Yanınıza da bir şaman aldığınız zaman onun kutsamasını da G açacaksınız zaten. Dediğim gibi 75 levele geldiğinizde artık 4. G'nizi açıyorsunuz arkadaşlar. Ejderha dönüşünü G yapın. Zaten BK'lar deponuzda duracak. 15 tane BBS almanızı başta tavsiye vermiştik. Daha sonra 86 levele geldiğinizde de zaten 5. G'nizi açıyorsunuz. Orada parmak darbesi olsun. Hemen onu da G yapın. Ruh taşı buldukça da P'ye doğru ilerletin bu skill'lerinizi. Çok önemli arkadaşlar. Sürgün mağarası maceranızı da böyle bitiriyorsunuz. Sürgün mağarasına ilk çıkan köşeyi döner. Bunu unutmayın. Nitekim örümcek zindana da ilk giren köşeyi döner. Oradan da siyah yuvarlak kalkan, beşgen kalkan, yine 60 level silahlarını satıcıya, NPC'ye satmak, 21 level, 40 level kaskları, 61 level kalkanları, bunlar size ciddi maddi getiri sağlayacaktır sunucunun başında. Tabii ki gelip buralarda çöpçülük de yapabilirsiniz. Sadece level kasmak değil. Ama biz burada biraz da hani kafaya oynayan oyuncunun nasıl bir yol haritası izlemesi gerektiğini de anlatmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, 75'ten 95 level'e kadar sürgünde kastınız. Ama 95 olup inmeden önce mavi ejder yapmanızda çok büyük fayda var. Gerek 61 kalkanları, gerek kirin, gerek ejder pulu yani mavi çelik dönüşüm itemleri olsun, gerekse ya patlayan yank miktarı olsun. Mavi ejderde sizi böyle birazcık hızlandıracak şeylerdir. Bundan dolayı mavi ejderi kesmeye çalışmanız önemli. Mavi ejderden dediğimiz yank patlaması tabii ki bilet olmayabilir sunucunun başlangıcında. Sadece kıvrık anahtar yani general keserek kıvrık anahtarla giriyor olabilirsiniz ama ejderden düşecek 30-40 M para size çok fazla, 20 M, 30 M, 40 M para size çok fazla ileriye atacaktır. Yani çok değerli bir para. Tamam, günde bir kere yapacaksınız ama hiç yoktan iyidir. Dediğim gibi yandan gelen itemleri saymıyoruz bile. Hani kirin, ayakkabı, cennetin gözü eşyalar falan falan, bunları saymıyoruz bile. O yüzden mavi ejderi de çıkmadan yapmayı deneyin arkadaşlar. Çok mu büyük eksiklik? Hayır. Zaten beta map'e gireceksiniz. Beta map'te artı 7 çelikler düşmeye başlayacak. Ondan sonra zümrüt küpe düşürmeye çalışacaksınız. Bu videodan sonra da beta map'leri ve büyülü ormanda kasılmayı anlatalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Close your eyes.